Tuzla tam da Türkiye'nin ortalamasını yakaladı. %51 Cumhurbaşkanımıza Tuzla destek verdi. Şimdi bu desteği daha da yukarıya taşıyacak mıyız? %60'lara çıkaracak mıyız? O halde kalan saatleri de boş geçirmeyelim. Daha çok gayret edelim. Ama ondan daha önemlisi sandıklara sahip olalım. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki ben Yüksek Seçim Kurulu'na güvenmiyorum. Kaybedeceklerini hissettikleri an çamura yatmanın yoluna bakıyorlar. Tuzla buna izin verir mi? İzin verir misiniz? Elbette izin vermezsiniz. Değerli kardeşlerim, oy namustur. O sandığa teslim edilen her oyun sorumlusu biziz. Bu oyların şer ittifakının adaylarına gitmesine asla izin vermeyelim. Menfaat ittifakı diyorum ben onlara. Çünkü daha seçim olmadan ulufe dağıtıyorlar. Sana başkan yardımcılığı, sana başkan yardımcılığı. 1, 2, 3, 4, 5 yetmedi. İstanbul Belediye Başkanı'na sen burada çok iş yaptın, seni ödüllendiriyoruz, bir de başkan yardımcılığı veriyor. Ankara'yı sel götürüyor. Başkan nerede? Seyahatte. O Cumhurbaşkanı yardımcılığı sevdasına kapılmış, Ankara'yı kaderine bırakmış.
Rüyasında bile göremez.
Değerli kardeşlerim, 7 tane başkan yardımcısı var. Ama bununla sınırlı değil. Daha münhal kadro çok. Verecekleri daha yeni kadrolar var, yeni isimler var. Şimdi ne diyor Sayın Meral Akşener? Seçim olacak.
Herkes bir başkan yardımcılığı alacak, bir bakanlık alacak. Geri kalanlar da CHP ile İYİ Parti arasında oy miktarına göre dağıtılacak. Öyle CHP'nin içinde kaybolup giden, seçime giren diğer ufaklara bakanlık yok. Eğer CHP isterse taksimattan sonra kendi payından verebilir diyor. Siz kimin malını kime pay ediyorsunuz? Bir kere millet size daha seçime girmeden makamları üleşenlere yetki verir mi? Onlara bu ülkeyi teslim eder mi? Elbette teslim etmez. Kime teslim eder? Adam gibi adam, doğru adam, memleket sevdalısı Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. İşte onun için kardeşlerim, ülkemiz üzerinde oynanan Allah razı olsun. Ya gırtlağımı başladı. İşte onun için değerli kardeşlerim, güzel ülkemiz üzerinde oynanan bu oyunlara son vermenin günü 14 Mayıs'tır. 14 Mayıs'ta sandıkları patlatmaya hazır mıyız? 14 Mayıs'ta terör örgütleriyle işbirliği yapan, onlarla iş tutan menfaat ittifakını sandığa gömmeye var mısınız? Var mısınız? Allah sizden razı olsun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, evet, ülkemiz üzerinde oynanan oyunları Tuzla bozacak inşallah. İnşallah bozacağız. Yarın sabahtan akşama kadar her sandık noktasında bütün arkadaşlarımız, görevli görevsiz, hepimiz orada olacağız. Oyumuzu kullanacağız ve orada sandık üzerinde baskı kurmaya çalışanlara da hak ettikleri cevabı vereceğiz. Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Milletin verdiği oyu ona buna zayi etmeyeceğiz. Tas tamam olarak sandıklar açıldığında Cumhurbaşkanımızı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve milletvekillerini rekor oyla seçeceğiz. İlk haberi de Tuzla'dan vereceğiz. Var mısınız? Var mısınız? Yeni bir destan yazmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Ak kadınlar hazır mısınız? Ak gençler hazır mısınız? Yol arkadaşlarım hazır mısınız? Cumhur İttifakı hazır mısınız? Allah sizden razı olsun. O halde ne diyoruz? Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Evet, bir olacağız. Bir olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Allah sizden razı olsun. Günümüz mübarek olsun. Geleceğimiz aydınlık olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun değerli kardeşler.